Merhaba arkadaşlar. A B D tarafında dikkatimi çeken beş tane hisseyi bu videoda analiz yapacağım. Öncelikle burada yapılan analizler al sat tut yatırım tavsiyesi içermez. Sadece fikrimi beyan ediyorum. Herkes yatırım kararlarını kendi hür iradesiyle vermek zorundadır. Bu hisselerden ilki A I F hissesi. Uzun zamandır takip ettiğim bir hisse. Daha önce şurada bir haber patlamıştı. on bir Şubat'ta Nvidia'nın bu hisseye yapay zeka alanında yatırım yaptığına dair bir haber gelmişti. Burada bir fiyat patlaması oldu. Şimdi düzeltmesi bitti. Tekrardan yeni bir çıkış dalgası başlıyor gibi bir görüntü var. Göstergeler bütünüyle pozitife dönmüş durumda. üç on bir bunun şu anda stop seviyesi. Potansiyel hedefte on yedi gözüküyor arkadaşlar. Bu hisse, e, neyle uğraşıyor derseniz sağlık alanında yapay zeka ile birlikte Nvidia o yüzden, e, buraya işte bir takım yatırım yapmış. Beyinsel nörolojik hastalıkların tedavisinde, iyileşmesinde, tespitinde yönelik bir takım çalışmalar var. Değişik küçük bir şirket. Çok sert hareket eder. O yüzden fiyat hareketlerini dikkatli izlemekte fayda var diye düşünüyorum. Şu anda durum bu şekilde. Birinci hissemiz bu. Diğer hissemiz bizim meşhur D T S Çinli hissesi. Maalesef uzun zamandır takip ediyoruz. Fakat bir türlü istediğimiz şu iki seksen dokuz işte üçleri geçemedi. Testereye yakalandık. Şu anda günlük periyotta tekrar al vermiş durumda. İlk etapı, ilk hedefi yine iki seksen dokuz olaraktan gözüküyor. Eğer burayı bu sefer patlatırsa yukarı doğru dört otuz dokuz, yedi altmış altı ve sekiz kırk altı bunun potansiyel hedefleri. Tabii bu uzun vade, orta uzun vade. Yakın vadede böyle bir hedefi var. İşte bu da Çinli bir şirket olması hesabıyla normalde Çin'de beş G teknolojisiyle uğraşan karlı bir şirket. Fakat Trump'ın bu Çin'le devamlı uğraşıyor olması süreci biraz uzattı. Beklediğimiz hareket bir türlü yukarı doğru gelmedi. Sert hareket ediyorlar.
Bakalım bu sefer ne olacak? iki yüz günlük hareketli ortalama da şuradan baktığımız zaman iyice aşağı doğru indi. Bu bir anlamda iyi bir şey. Hareketli ortalamaların sıkışması sert fiyat hareketlerinin ön habercisi olabilir. Bakalım ilerleyen zamanda nasıl bir fiyat hareketi göreceğiz. Diğer hissemiz de buydu. Üçüncü hissemiz X P O N. Hayır, bu X P O N'u geçiyorum. Fucu. Şu hareketli ortalamayı kapatayım. Fucu hissesi de yüzde üç, pardon, yüzde on üç ile kapatmış. Şu anda üç kırk dört bunun stop seviyesi. Yukarıda da on doksan üç hedefi var. Düzeltmesi bitmiş. Göstergeler soğumuş. Yukarı doğru bir, e, hareketin başlamasını bekliyorum. Şu anda burada yatayda bir süredir konsolide oluyordu. Yeni bir şurada olduğu gibi, işte bakın şurada da fiyat patlamış. Birkaç gün konsolide olmuş. Daha sonra yukarı doğru sert hareket başlamış. Bakalım burada da nasıl bir hareket olacak. Önümüzdeki hafta izleyelim, görelim bakalım. Bu bu şekilde. Diğer bir hissemiz de X C U R hissesi. X C U R'da da X U R mu? X C U R mu? Artık arkadaşlar kusura bakmayın. Nasıl okunduğunu X, X U R önemli değil. Bizim için önemli olan fiyat, para kazanmak buralarda. Burada da düzeltme bitmiş. Yukarı doğru fiyat hareketi, e, devam ediyor görüntüsü var. Şu anda on dört sıfır beşlerde geziyor. Trend kırılırsa stop. İşte stop seviyesini, e, ona göre kendi risk algınıza göre belirleyin lütfen. Potansiyel hedefte otuz altı gözüküyor. Potansiyel hedefte otuz altı gözüküyor. Yani şu durumda Herhangi bir sıkıntı yok fakat bu A B D tarafında her şey olabilir. Sert hareketler olabiliyor. Haftalığı da düzgün. Ama her şeye hazırlıklı olmak lazım. Mutlaka bir stop seviyesi belirlemekte fayda var. Diğer bir hisse Saya. Bu da oldukça riskli bir hisse şu an için. Şöyle destek seviyesine gelmiş. Burada tepki verme potansiyeli var. Buralardan tepki verecek görüntüsü var. dört saatlik periyotta baktığımız zaman yeşiller belirmiş. Göstergeler artık, e, yukarıyı işaret ediyor. Hafif de yeşil belirmiş. Şöyle hareketli ortalamaya da baktığımız zaman tersten yukarı doğru hareketli ortalamanın fiyatı çekebileceğini öngörüyorum. Potansiyel hedefte işte dört yüz otuzlar falan olabilir. Evet, A B D tarafında dikkatimi çeken, e, hisseler bunlar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve altına en azından bir teşekkürler yorumu yapmayı unutmayınız. Kanalımız daha yenidir, yeni aktif oluyor. Ne kadar destek verirseniz o kadar büyüyecektir. Bir sonraki yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.